Özgür basın susturulamaz.
Basın meslek örgütleri internet medyası ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören kanun teklifine karşı Ankara'da Ulus'taki Atatürk Anıtı önünde açıklama yaptı. Eyleme Ankara Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Nazmi Bilgin, Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç, Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş, Çağdaş Gazeteciler Derneği Genel Başkanı Can Güleryüzlü, Parlamento Muhabirleri Derneği Başkanı Kemal Aktaş, İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkanı Nuri Kolaylı, DİSK Basın İş Bölge Temsilcisi Turgut Dedeoğlu, Avrupa Gazeteciler Birliği Türkiye Temsilciliği, Gazetecilikte Kadın Koalisyonu Yöneticileri ve Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca'yla çok sayıda cemiyet başkanı katıldı. Ayrıca C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, C H P Grup Başkan Vekilleri Engin Altay ve Özgür Özel, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Deva Partisi Sözcüsü İdris Şahin ve C H P Milletvekilleri Utku Çakırözer, Alpay Antmen, Kani Beko, Ali Haydar Hakverdi, Gamze Taşçıer, Sibel Özdemir, Rafet Zeybek, Murat Emir, Candan Yüceer, Burhanettin Bulut, Sevda Erdan Kılıç, Yıldırım Kaya, Ali Mahir Başarır, Ali Şeker, Atilla Sertel, Tekin Bingöl ve İlhami Özcan Aygun'la KESKEŞ Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, T M M O B Yönetim Kurulu Başkanı Emin Koramaz, Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Candan Karakuş, RTÜK'ün C H P kontenjanından seçilen üyesi İlhan Taşçı da gazetecilerin eylemine katılarak destek verdi. Gazeteciler üzerinde susturma, korkutma, hapsetme yasasına hayır, basın hürdür, sansür edilemez ifadelerinin yazılı olduğu büyük bir pankart açtı. Ayrıca anayasaya aykırı olan yasa geri çekilsin, sansür yasasına hayır, bugün bana yarın sana, sosyal medyama dokunma dövizleri taşındı. Medya Dayanışma Grubu adına açıklamayı yapan Ankara Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Nazmi Bilgin şunları söyledi.
Aslında biz bu eylemi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmak için talepte bulunduk.
İnan şimdi başladı. Havadayım ben, rejiyle haberleştim.
Bu gösteri yürüyüşü yasaya uygun bir gösteri yürüyüşü.
Evet evet.
Ancak burası uygun görüldü.
Havadayım ben, evet.
Zannediyorum bizi meclisten uzaklaştırarak sesimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaşacağını zannetmiyorlardır.
Tamam, hadi bay bay.
Çünkü haksızlıklar karşısında susmayan basın değil ulusa, Fizan'a sürülse sesini duyuracaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şimdi sizlere Türkiye'deki hemen tüm basın örgütlerinin ortak mutabakat sağladıkları metni okuyacağım. Metni okumadan önce gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, gerekse bugün bize destek vermek için aramızda bulunan Muhalefet Partisi milletvekillerine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Umuyor, umuyorum bu çabalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasanın çıkmaması ve iade edilmesi için de başarıya ulaşır. Önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir basın yasası gelecek. Adı basın kanunu ama içinde gazete, gazeteciliği geliştirmek için hiçbir amaç yok. Hapis cezası, kapatma, internet basınına ağır denetleme ve basın kartlarının iptali var. Haftalarca mecliste iktidar ortaklarına gazetecilerin dışlayarak bir basın yasası yapılamayacağını söyledik. Öneriler verdik. İtiraz ettik ama nafile. Tek bir cümlemizi bile dikkate almadılar. O nedenle Türkiye'deki bütün, bütün basın, basın örgütleri basın tarihinde belki de bir ilki gerçekleştirerek bir dayanışma örneği gösterdi. Bugün basın tarihimize geçecek bu güzel fotoğrafı görüyorsunuz.
Bugün veya yarın meclise gelecek olan yasayı geri çekin, basın yasalarını gazetecilere danışarak yapın dedik. Dinlemediler. Sanmayın ki bizler dezenformasyonu önemsemiyoruz. Ancak bunun yolu yasadaki gibi hapis cezalarından geçmez. Onurlu bir Yargıtay hakimi Adalet Komisyonu'nda açıkça uyardı. Bu yasanın uygulaması sırasında yargıda karmaşa ve keyfilik yaratacağını söyledi ama onu da dinlemediler. Yasada yazılı basının kapısına kilit vuracak maddeler var. Öyle ki Anadolu basını hiçe sayılmış, gözden çıkarılmıştır. Anadolu'daki yaklaşık bin gazete yaşam kaynakları olan resmi ilanları büyük oranda kaybedeceklerdir ve kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaklardır. Ayrıca bu yasada Anadolu basını çalışanlarının özlük haklarını geliştirecek hiçbir önlem de alınmamıştır.
Bu yasa temel insan haklarına, haberleşme özgürlüğüne, basın özgürlüğüne aykırıdır. Yani anayasaya aykırıdır. Anayasayla güvence altına alınan haklarımıza aykırıdır. Bu yönüyle sadece gazetecilerin özgürlüğünü değil, tüm toplumun özgürlüklerini engellemektedir. Yanlış bir bilgiyi alenen yayma suçu oluşturulmuş, üç yıla kadar hapis cezası getirilmiştir. Bu yasa tüm toplumu yazmaktan, eleştirmekten, sosyal medyada mesaj paylaşmadan alıkoyacaktır. Bu yasa toplumsal bir otosansür dalgasını tüm Türkiye'ye yayacaktır. Bu yasanın seçimlere bir yıl kala getirilmesi manidardır. Bu hapis cezaları toplumu yıldırmak için getirilmiştir. Bu nasıl uygulanacaktır? Kime uygulanacaktır? Ve yine bu uygulama Yargıtay üyesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylediği gibi yargıda pek çok karmaşaya ve soruna yol açacaktır. Karmaşa ve keyfilik nasıl önlenecektir? Sorunları defalarca sorduk ama mecliste bizlere hiçbir yanıt vermediler. İşte bu nedenlerle basın meslek örgütlerinin gücünü göstermek için bugün buradayız. Bu eylem tünelden çıkıştaki son yol ayrımıdır. Hep beraber sesleniyoruz. Bu yasada gazeteciler yok, gazetecilerin görüşleri yok, basın özgürlüğü yok diyoruz. Bir kez daha bu yasada susturma, korkutma ve hapse atma var diyoruz. Biz gazeteciler bu yasanın geri çekilmesini istiyoruz. Yaşasın özgürlük, yaşasın demokrasi, kahrolsun sansür. Açıklamanın ardından basın mensupları yanlarında getirdikleri kalemlerini heykelin önünde bıraktılar.